AG-55Y motorlu testeremizin starter sökme ve takmasını göstereceğiz. Motorumuzu yan çevirip starteri yukarı konumda bırakıyoruz. Sökeceğimiz anahtar 4 numara L alyan, T alyan ama işlemimiz daha hızlı olması için şarjlı vidalama kullanıyoruz. Starterimizdeki 4 adet cıvatamızı söküyoruz. 4 adet cıvatımızı söktükten sonra starterimizi yerinden çıkartabiliriz. Starterimizin alt tarafında starter çemberi, volant, elektronik bobin, gördüğünüz gibi silindir. Starterimizi Easy Start çift zemberektir. Alt tarafında ince zemberek vardır, ön tarafında kalın zemberek vardır. İlerleyen zaman sonra ip koptuğu zaman tekrar yerine takmak için taktığınız zaman ip sarkma olursa eğer ipi bir miktar çekip ip makarın üstündeki kanal kısmına ipi oturtturuyoruz ve iki tur çeviriyoruz. İki tur çevirdikten sonra bırakıyoruz ve zemberimiz hazır konumdadır. Kontrolünü yapıyoruz. Eğer yine gevşek kalırsa bir tur daha fazla ya da iki tur daha duruma göre gerdiriyoruz. Şimdi yerine takıyoruz. İlk önce starter çemberini oturtturuyoruz. Oturtturduğumuz starter çemberinin üzerine starterimizi takıyoruz. Takmadan önce starterimizin ipini bir miktar çekiyoruz. Çünkü ip makarasında bulunan 4 adet tırnak volanttaki tırnakların üstüne binmesinden starter oturmaz. Yerine oturması için bir miktar çekmemiz lazım. Starteri normal oturtturduğumuz zaman starterimizin ipini bırakıyoruz. Evet, starterimiz oturdu. Ve etrafını kontrol ediyoruz. Güzel yine oturup oturmadığını, havada kalıp kalmadığını. Eğer yerine oturmadan cıvataları sıkıştırdığımız zaman startere zarar verebiliriz. Ve starter vidalarımızı takıyoruz. Ama bu işlemi şarjlı vidalamada yaparken sıkma işleminde düşük konumda yapmamız gerekir. Çünkü starterimiz plastik olduğundan dolayı fazla sıkıştırma esnasında kapağa zarar verebilir.
İşlemimiz tamamdır. Tekrar kontrol ettikten sonra makine çalışmaya hazırdır.